Gıcırdayan kapı sonuna kadar açılmıştı. Kadın yaklaşan ayak seslerini duyunca farkında olmadan nefesini tutmuştu. Bir salise sonrasını tahmin edemiyordu. Gözyaşlarından ve terden ıslanmış yüzüne ve bitkin gözlerine hakim olmaya çalışıyordu. Kafasını kaldırdı ve tam karşısındaki kapıya baktı. Siyah bir gölge gibi içeri giren adam terleyen yüzünü eğmesine neden olmuştu. Bakamıyordu. Olabileceğini tahmin ettiği hiçbir şeyi görmek istemiyordu. Çekilen tetiğin sesiyle kendine geldi. Bir anda kafasını kaldırdı ve adama baktı. Kendine doğrultulmuş namlu gözyaşlarının çoğalmasına neden olmuştu. Sesi titriyordu. "Lütfen, bir oğlum var." Sessizlik. Adamın donuk yüzünde tek bir mimik oluşmuyordu. Bir büst gibi hareketsizdi. Tabancayı tuttuğu elinde de tek bir titreyiş emaresi yoktu. Kadın kendini bir makine ile karşı karşıyaymış gibi hissediyordu. Tekrar seslendi. Farkında olmadan bağırıyordu çatallanan sesiyle. "Bunu neden yapıyorsun? Ben kime ne yaptım? Hem nasıl geldim ben buraya? Beni bırak lütfen. İstediğin kadar para veririm sana. Durumum iyi. Yeter ki bırak beni. Çocuğuma kavuşayım. Onu öksüz bırakma." Adamın sesi ilk kez çıkmıştı. Sesi de bedeni kadar donuktu. "Kes sesini." Siyah saçları karanlıkta belirsizleşiyordu. İri bir adamdı. Yüzündeki kirli sakallar özensizliğini belli ediyordu. Seslenince kadının korkusu bir kat daha arttı. Birçok düşünce ard arda geçiyordu içinden. Bir an çekip vursa bir an önce diye düşünürken hemen sonrasında belki yaşarım diyordu. Gözlerinde yalvarış hakimdi. Karşısındakinin ona acıyabileceğine inanmak istiyordu. Aslında daha çok inanmak istediği bir şey vardı. Öncesinde bir nidadan ibaret olan kelimeyi bu kez iliklerinde hissederek haykırdı. Allah'ım. Hissetmişti. Gerçek varlığı hissetmişti belki de ilk defa. Rahatladığını anladığında şaştı. Bu nasıl olmuştu bilemedi. An içinde gerçekleşen onca düşüncenin ardından tekrar kafasını kaldırdığında adamın rengi kadar koyu gözleriyle karşılaştı. Adam silahını indirmişti. Ardından yaklaştı. Cebinden ince bir tül çıkardı ve onu katladıktan sonra kadının gözlerini bağladı.
Kadın nefesini tutuyordu. Nefes almak aklına gelmiyordu dahası. Şah damarının seyirmesini fark etti. Eski zamanlarından kalma bir söz yankılandı zihninde. O bize şah damarımızdan da yakındır. Son bir kez daha rahatladıktan sonra tülle sarılı gözlerini iyice yumdu. Bu bir uykuya benziyordu. Uyuşmuştu. Elleri ve ayaklarındaki kan akışını ilk kez hissetmişti. Uyumak istiyordu. Zihninde anlamsız bir rahatlama vardı. Buldum dedi. Belli belirsiz bir sesle. Oğlu geldi aklına sonradan. Yüz kasları gevşemişti. Gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Bunu yaparken ilk kez kasılmıyordu. Kendi kendilerine damlıyorlardı. Gözleri kapalıyken görmek bu nasıl bir şeydi? Fark etmediği o kadar çok şeyi fark etmişti ki. Şakaklarına dayanan soğuk namluyu hissettiğinde dudaklarından bir iki sözcük çıkabildi. Beni affet ve oğlumu koru. Patlayan silah duyabildiği son ses olmuştu.